1978 yılında çok üstün eğitimli subay ve astsubaylardan oluşan Özel Harp Dairesi Özel Birlik Komutanlığı'na atandı. 1986 yılına kadar devam eden bu görevinde sayısız sıcak çatışmaya girdi. Yaptığı çalışmalardan dolayı Türk Silahlı Kuvvetlerimizin en önemli madalyası olan Üstün Cesaret ve Feragat Madalyası ile Başarı Madalyası ve birçok takdirname aldı. Yıl 1986. Yarbay Korkut Eken özel olarak seçtiği polis özel harekat timlerine eğitim verirken eğitim bölgesine iki Land Rover araç geldi. Araçlardan inenlerden biri Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşar Yardımcısı Hiram Abas'tı. Hiram Abas için Türkiye'nin en iyi silah kullanan kişisi denirdi. Uzaktan Eken'in atışlarını hayranlıkla izledi. Eken şişeyi vurmanın ötesinde kurşunu şişenin içinden geçiriyordu. Abas yanlarına gitti. Değişik silahlarla hedeflere ateş etmeye başladı. Abas hedefleri 12'den vuruyor, aynı delikten ikinci kurşun geçiyordu. Hiram Abas aniden döndü ve uzakta duran Land Rover'lara ateş etmeye başladı. Araçların yanına gittiler. Kurşunun değdiği yerlere parmaklarını sürdü. İçeriye girip baktı. "Güzel," dedi. Araçlara zırh geçirilmişti. Yeni alınacak Land Rover'ların dayanıklılığını belirlemek için ateş ediyordu. Hiram Abas Eken'e "Yarbayım, bir de siz deneyin," dedi. Eken önce Land Rover'ı inceledi. Nereye ateş edeceğini kararlaştırmıştı. Atış tamamlandığında hep birlikte yine aracın başına gidildi. Hiram Abas, "Yarbayım, zayıf noktaları iyi yakalamışsın. Tebrik ederim," diyerek Eken'i kutladı. Korkut Eken'e teklifi hemen orada yaptı. "Size ihtiyacımız var. Emekli olup MİT'e gelin." Eken 1987 yılında Özel Birlik Komutanlığı'ndan emekliye ayrıldığında zaman geçirmeden MİT'te görevine başladı. Görev yeri MİT Güvenlik Dairesi Başkan Yardımcılığıydı. Korkut Eken emniyette olduğu dönemde Abdullah Çatlı'ya ihtiyaç duymuştu. Haber gönderdi. Ankara'ya gelsin görüşelim diye. Aslında Çatlı'nın bir ayağı Ankara'daydı. Sık sık geliyor, görüşmelerde bulunup gidiyordu. Görüşme yeri için gizli saklı bir yer seçilmedi. Ankara'da Tandoğan'da bulunan ve bugün adı Ador olan Merit Altınel Oteli'nin lobisinde buluşma gerçekleşti. Kahve içerken Eken, "Sana bir dış görev vereceğim. Fransa'ya gideceksin. Dursun Karataş'a bakacaksın. Almanya'da PKK'nın lider kadrosunun yerini tespit edeceksin. Bu bilgileri 15 gün içinde temin etmeni istiyorum," dedi. Abdullah Çatlı hiç itiraz etmedi. Bilet ve masrafları için gerekli para verildi. Ayrılırken el sıkıştılar. Korkut Eken, "Gel seni bir öpeyim" dedi ve o güçlü elleriyle Çatlı'yı kendine doğru çekip öptü. Sırtını okşarken "Bu zor görevde sana güveniyorum" dedi. Abdullah Çatlı, "Yarbayım, ben de size güveniyorum. Siz olmasanız ben böyle bir görevi kabul etmezdim. Çünkü bana yapılan bazı şeylere çok üzüldüm. Kelle koltukta görev yapıyorum ama neredeyse beni vurdurtacaklardı" diye yanıtladı. Eken, "Merak etme, komutanına güven" deyince Çatlı'dan şu sözcüğü duydu. "Güveniyorum emmi." Birbirlerine güvenmişlerdi. Eken, Çatlı'nın getirdiği raporları okurken rapora girmeyen özel bilgileri de dinliyordu. Bu raporlar Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar'a veriliyor, raporun bir örneği de Başbakan Tansu Çiller'e sunuluyordu. Çatlı, Avrupa ülkelerinde önemli bir istihbarat ağı oluşturmuştu. Net bilgiler getiriyor, bilgileri fotoğraf ve filmle destekliyordu. Yarbay Korkut Eken, terörist başının yakalanması ile ilgili şöyle diyor. Apo yakalanıp Türkiye'ye getirildiğinde işi anlamıştım. Bir zamanlar PKK terör örgütünü destekleyen ülkeler nasıl olur da şimdi Apo'yu paketleyip bize teslim ediyorlar? Bu işin siyasallaşma süreci başlıyor ki bu silahlı mücadeleden çok daha tehlikeli ve karşı mücadelesi zor. Kahramanlarımızı anlatmaya devam edeceğiz. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti. Hoşça kalın.